Kokoreçe bakarım kokoreç mi diye, adama bakarım adam mı diye. Yok yok.
Ne oldu ya?
Yok. Tantuni ayran gerisi yalan.
Mevlüt ye bakalım.
He. Lan.
Biraz daha olacak böyle.
Sonra mı taka taka evresi?
Ver ya.
Yapış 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 yapış.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız?
Kokoreç yapacağız.
Ama nasıl yapacağız? Ya da kime yapacağız? Gel, gel. <laughs>
Arkadaşlar hayatımda ilk defa kokoreç yiyeceğim. Ya da yemeye çalışacağım. Hepsi bunun yüzünden.
Öncelikle ben gerçek anlamda kokoreç çok severim. Boyutu iyi mi?
Gayet.
Ve biz ortalama atıyorum 2-3 güne bir geliriz yemeğe. Değil mi abi?
Bir tane ben at.
Dokun, dokun bakayım bir kıvamına bak.
Oo bırak.
Onur çok önyargılı kokoreçe. Diyor ki yiyemem. Ama şimdi bir insan kendi yaptığı yemeği her zaman severek yer. Biz de işin gerçekten ustasının yanına geldik.
Ama bir dakika şimdi lafını kesiyorum. Sen buraya çalışmaya mı geldin?
Ustamız Nihat abimiz. Giyelim mi abi?
Tabii giyeceğim abi.
Abi giyelim o zaman biz.
Arkadaş bir giydirelim arkada.
Var değil mi kıyafetimiz?
Var var.
Tamam o zaman biz giyinelim de gelelim.
Giyinelim gelin hadi. Bu.
Yakışmış mı? Olur mu bizden?
Turgut gibi olmuşsunuz.
Bir şey merak ediyorum.
Efendim.
Abdullah kim abi?
Diğer arkadaş.
Gelelim mi o tarafa artık?
Bir zahmet.
Ne yapıyoruz şimdi abi?
Şimdi ne yapıyoruz? Bunları poşetleyeceğiz önce. Gelen müşteri göndereceğiz.
Tamam.
Bu zaten hazır herhalde.
Karışmasın.
Şey gibi değil mi? Bir tane işte yardım ediyormuş gibi görünen bir adam var ya, inşaat malzemesi taşıyor.
İşte o biziz şu anda yani.
Değil mi? Abi her şeyi atmak zorunda mıyız?
Zorundasın abi. Atsan olmaz.
Ben atayım buradan bir tane.
At abi. Önce açman lazım ama.
Ama o da güzel direkt kayıyor ha.
Yağlı yer olduğu için attığın zaman kayır hiç yapışmaz.
Aynen.
Ama açmadın ki.
Açtım ya.
Açmadın mı?
Ama şimdi ben fazla açık sevmiyorum.
Açsan olmaz, kabarmaz.
Kabaracak mı? Tamam.
Kabaracak.
Kokuyu bir al. Kokuyu bir al yakından.
Ustam ben ilk defa yiyeceğim.
Tamam gel kokla. Hatta önce bak şuradan at parça.
Alma, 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 almasın.
Bu ne şu?
En son sahne, en son.
Tamam direkt vereceğim ben.
Yaptıktan sonra direkt vereceğiz.
Bir ucuk bence ben
Tamam.
Yok yok, sen vallahi alma.
elimde kal vallahi yiyeyim ya. Hayır ya burası.
Sen yeme, yeme.
Al.
Yeme vallahi. Aslında video falan bahane biliyor musun abi? Sosyal medyada yokuz.
Biz tık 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 yapmaya geldik.
Ben sadece tık tık yapalım diye o kadar ekipman aldık geldik.
İstediğin zaman gelebilirsin.
Vallahi.
Sabah 5'e kadar buradayım ben.
Sen canımsın abi.
Ver abi.
Bir dakika ama.
Şimdi
Kopsun bu eller. <laughs>
kokoreç gerçekten özen isteyen bir şey. Her şeyiyle. Güzelce ekmeğini yağlarsın.
Oo. En güzel yeri ya.
Sen kokoreç yemiyorsun ki.
Hayır. Doğru. Öyle şey diyeceğim ben.
Ben hayatımda daha yalancı bir insan görmedim.
Dakika bir gol bir.
<laughs> Ustam şu beyazlıklar yağ mı? Ne şimdi onlar?
Bak ben sana açayım ince.
Kokoreçin bir anatomisinden bahsedebilir miyiz öncelikle abi?
Bu içinde ince bağırsak olur. Badem dediğimiz hayvanın parçası var. O olur.
Nere olur?
Ve badem dediğimiz ufak et gibi parça.
O da mı bağırsağın içinde olur?
Bu çevresinde evet.
Badem. Kısacası bağırsaktan oluşuyor değil mi?
Tabii ya, bağırsak ve yağ. Bunu yediren zaten önemli yağ ve baharattır. Bazıları mesela sadece bu dışını, bu kuru, kuru olur ve acı olur.
Ha.
Bunu yediren bak içine görüyor musun? Yağları. Hemen kopuyor zaten.
Dürüst olayım mı abi? Böyle hiç iç açıcı durmuyor ha.
Şimdi yedikten sonra gör.
Tabii canım, önemli olan yemekten sonrası. Değil mi abim?
Aynen.
Peki sence iyi bir kokoreç nasıl olur?
Kuzu kokoreç.
En iyisi kuzu mudur?
Süper.
Sadece kuzunun bağırsağı.
Aynen.
Şey yok değil mi? Mesela atıyorum inek bağırsağından da oluyor.
Yok oluyor ama bizde yok.
Oluyor ama çok sert oluyor. Yani yediğin zaman sanki sakız çiğniyormuşsun gibi dişlerin arasına gidiyor geliyor gidiyor geliyor.
İnsanın çenesini yoruyor.
Acaba şey olur mu? Deve de yeniyor ya, deveden de yapıyorlar mıdır?
Bak, hadi inek neyse de.
Yeni işimizde arkadaşlar karşınızda Türkiye'deki tek deve kokoreç yapan mekandayız.
Deveden kokoreç.
Bu önümüzdeki bayram keselim bir tane deve.
Seneye buradayız o zaman.
Etini dağıtalım, bağırsağını kullanalım.
Tamam. Olur. Kızarma evresinde şimdi değil mi?
Aynen kızarıyor şimdi yavaş yavaş.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben şu köfteden yiyeyim mi? Bak çok güzel gözüküyor.
Ama müşterinin o şimdi, ben sana atayım bir tane daha. Arkadaşlar bana köfte getir.
Ya ben genel kokoreç yemeden dümdüz köfte yiyeyim.
Köfte getir. Bir de sucuk getirsene.
Ama arkada dolapta en var var.
Biraz da sucuk var mı?
Ne
Biraz da sucuk getir.
En arkada.
taraftaki?
Git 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 sağa dön.
Dolabı aç Abdullah.
Sağa dön. Heh.
Ha.
Aç orayı.
Sucuk alüminyum folyoda açayım mı?
Yok, direkt alüminyum folyo ile getir.
Evet, yok yok. Yok yok. Bir saniye, bir saniye.
Şu mu?
Köfte aldın mı?
Köfte aldım.
Ha, sucuk aha işte, sucuk burada.
Köfte burada. Ha işte alüminyum folyo.
Kaç tane köfte aldın?
Bir tane aldım.
Sucuk açık var mı usta? Ama sucuk biliyor musun? Süper sucuğu anlatayım ya.
Vallahi.
Sucuğu da kendim yapıyorum ben. Oradan da
Harbi mi?
Dana sucuk.
köfte alalım tabii.
Samimi gerçekten bak.
Oo, baya baya güzel duruyor.
Bu ne abi?
Onu karıştırma işte ya.
Onları karıştırma ya sen de ya.
Karıştırma ya. Allah Allah.
Onları.
Sen de...
Yumurta?
Yumurtayla melemen yapıyoruz.
Kendinize mi müşteriye mi?
Kendimize canım.
Abi bir şey sorayım. Ben çok merak ettim. Burada kendiniz de kokoreç yiyorsunuz mu böyle? Ya bu can kokoreç.
Vallahi yiyoruz. Tövbe olsun.
Vallahi mı diyorum Allah. Zaten sıkıntı yok da.
Her gün yiyorum fix.
Ya her gün de köfte yiyoruz yani. Kokoreç. Mesela bugün saat 1'de yedik Abdullah'la beraber.
Sen kokoreçi sevmiyor gibisin aslında da.
Var var.
Vallahi yiyorum.
Sen de biraz o var.
Vallahi yiyorum.
Sen köfteyi daha çok seviyorsun.
Köfte de, bak köfteyi daha çok seviyorum ama kokoreç de yiyorum.
Sucuğu da daha çok seviyorsun ama kokoreçi böyle ara.
Kokoreç güzel. İyisi olursa güzel ama.
O zaman sen bura olmasa başka bir yerde kokoreç yemezsin değil mi?
Kokoreçe bakarım. Kendileri yapıyor ama güzel.
Kokoreçe bakarım kokoreç mi diye, adama bakarım adam mı diye. Bak açacağım böyle.
Azıcık eğilin ya.
Açmak şöyle oluyor. Açtın mı? Önemli olan o.
Atacaksın gidecek. Yağ gibi kayması lazım.
Kaydırabildin mi?
Yağsız yere at.
Çok kaymadı.
Kaydırabilirim.
Çok kaymadı gibi.
Yağsız yere attım bak. Tuttun ya. Tek elinle.
Tuttum.
İki çay mı abi?
Tuttun açtın.
Vereyim abi.
Köfte müşterisine
Böyle yağ.
Bir şey diyeyim mi?
göndereceğiz. Efendim.
Nihat abi içeride kokoreçi sevmediğini söyledi. Yani söyleyemedi, dili varmadı aslında.
Evet.
Kokoreç, buranın kokoreçinin çok güzel olduğunu biliyor.
Evet.
Ama kokoreç sevmiyor bence. O adam zoraki yiyor abi.
O adamın ben hiç kokoreç yediğini bir iki kere gördüm. Niye dersen?
Her iki güne bir yiyoruz diyor.
Ben her köfteyi her gün yapıyorum. 1,5-2 senedir de rahat beraber çalışıyoruz.
Sen seni övüyor abi, seni övüyor.
1,5-2 senedir her gün köfte yiyor.
Senin iyiliğini anlatıyor.
Abi beni övmeyen yok ki abi. Ben herkes övüyor.
Doğru.
Ünümüz her tarafa yayıldı.
Öyle abi öyle.
Almanya, İngiltere, Fransa her tarafa yayıldı.
Kokoreç ekmeklerimiz kızardı. Köfte servis mi öyle paket mi?
Servis servis.
Servis abi.
Köfte servis. Bunu alıyoruz şimdi. Tabağımızı, köftemizi bu şekilde.
Köfte yiyor, kokoreç yemiyor değil mi?
Kokoreç diyor ama çok nadir. O köftenin hastası.
Bak hele bizi nasıl kandırdı.
Aa, ya yaşlı başlı adamın ne olacak? Ne bekliyorsun? Kandırır seni tabii ki.
Sen de şimdi çalışmak istemiyor gibisin Nihat abiyle biraz da.
Kaçın fırrası. Yok hayır, hiç alakası yok.
İstiyorsun değil mi?
İstiyorum, niye istemiyorum?
Bir şey diyeyim mi? Bak çok iyi adam, çok tatlı adam. Birazdan anlarsınız. Aa, ustam oraları biz ama
Mükemmel birisi.
Tamam.
şimdi oranı vardır. Sıkıntı yok.
Ben oranı göstereyim. Bak şöyle, tamam mı?
Sen birer tutam.
Bu bir tutam kadar, evet.
Tamam, bir tutamı atıyorum. Bak sana kendi ellerimle hazırlıyorum.
Bu benimki mi?
Evet. Şimdi acı katabilirim.
Evet, biraz acı katabilirsin istersen.
Acı yiyorsun değil mi?
Yerim.
Yer misin? Tamam. Bu ne?
Kimyon.
Atıyor muyuz?
Atalım.
Yeterli mi?
Bakayım yeterli. Tamam, kimyon fazla atmayalım. Tuz atacağız şimdi.
Yeterli mi?
Çok oldu ama.
Sıkıntı yok. Hadi.
Alalım biraz. Tuzdan da bayıltmayalım.
Bu ne? Buna gerek var mı?
Ona gerek yok. Şimdi
Sana hazırlıyorum ha. Sırf senin için.
şu şekilde sağ elini kullanıyorsun, sol elini.
Sağ.
Buraya baskı uygulama. Buraya baskı uygularsan elin acır. İndir kaldır. İndir kaldır.
Ha.
Evet bakalım, hadi bakalım.
Evet kokoreçler buyurun.
Ha, sağ taraftan oynatıyorsun.
Sağ tarafı indir kaldır. İndir kaldır. Bak dik tut.
Böyle değil mi?
Evet olacak inşallah.
Bununla önce biz bir seviye inceltiyoruz.
İstersen
Sonra mı taka taka evresi?
taka taka yapmıyoruz.
Niye?
Altta daire var, uyuyor adam.
Bir kere minikten yap.
Tamam hadi yap hadi.
Valla.
Vallahi yap.
Teşekkür ederim.
Ya yırtıklardan kim var ya?
Aa.
Şimdi daha iyi oldu bak.
Ama yapıyorum değil mi? Şimdi bende de bu meslek var biraz.
Yapıyorum yapıyorum. Ben askerde de kokoreççiydim biliyor musun?
Ciddi mi?
Tabii askerde de kokoreççilik yaptım ben.
Öyle bir şey var mıymış ya askerde?
Küçükken sana kokoreç büyüsü falan mı yaptılar abi?
Abi benim direkt kokoreçin üstüne oturtmuşlar küçükken.
Ya ben deneyeceğim ya.
Buyur canım.
<laughs> Sol elini sabitliyorsun. Sağ eli indir kaldırıp git gel yapıyorsun.
Aman parmağını kesme kurban olduğum.
Bak şu şekilde tutuyorsun.
Şu gibi değil mi? Oluyor mu?
Helal lan.
Biraz daha olacak. Böyle daha sıkı tutman lazım.
Ya Abdullah Allah affetsin ya. <laughs>
Ulan Abdullah.
He ya. Nihat abi sana zahmet bir gelebilir misin işin yoksa?
Gelirim abi ya.
Şimdi abiler ben diyorum ki dörtlü bir oyun oynayalım. Çok basit bir oyun. Hemen minik bir şey var mı?
Ben toplayayım.
Baksana şuna bir bak ya.
Görüyor musun?
Oo.
Dümdüz oldu. Biz yarım saat...
Adam bir kere askerliğini kokoreççi olarak
Abicim.
Heh.
yapmış.
Bu olur mu abicim?
Bu olur abi. Tamam. Sen buradasın Nihat abi.
Ben buradayım abi.
Ben buradayım. Onur sen de buradasın, tamam mı?
Tamam.
Çatalı çevireceğim. Sivri uç bu. İğneli uç. Kimin önüne denk gelirse babacığım minik bir tutam çiğ kokoreç yiyor.
Şişe çevirmece oynayalım daha iyi. Çabuk döner.
Abi genelde şişe çevirme sonu hiç iyi bitmiyor.
Sonunu iyi bitirelim işte. Mutlu sonla bitsin bu sefer.
Şişe mi çevirelim?
<laughs> Evet.
Ya da direkt hiç çatalla uğraşmayalım. Kağıt kalem vardır. Buraya bir Onur, Mevlüt, Nihat.
Merak ettim şimdi.
Gürkan mıydı abinin adı?
Seçime kuraya hile karıştırmam lazım.
Hayır canım. Abi Gürkan'dı değil mi isim?
Gökhan.
Gökhan abi, özür dilerim Gökhan abim. Geçin o tarafa. Geç geç. Şimdi ben burada hepimize birer numara vereceğim, tamam mı?
Ben de tokalaştım ama
Herkesin numarası belli.
Abi de tokalaşmazsan olmaz.
Evet şimdi hazır mıyız soruyorum.
saçım yok, aranım yok.
Nihat abim.
Ben hazırım abi.
Bana birden 4'e kadar bir sayı söyler misin?
3.
Nihat abi şimdi yapacağın da iş değil abi.
Ne oldu ya?
Evet.
Gerek kalmadı galiba. Hiç oylamaya falan gerek kalmadı.
Benim şanslı numaram abi.
Ya yanlış yazmışım oraları.
Nasıl ya?
Koltuk verir misin o kağıdı, merak ettim.
Yok yok.
Ne oldu ya?
Sen mi çıktın yoksa?
Yok.
Mevlüt ye bakalım. Abi bir de nasıl olmamış mı olmamış diyor. Üç kağıta yatıyor. Yok öyle bir şey yok.
Öyle yok abi.
Yok iptal.
Bahsederim.
Bak sen bugün şanssız günündesin.
Ver abi.
Ben yiyeceğim ama şimdi Nihat abim gerçekten piyasanın en hızlı kokoreççilerinden biridir. Pirimizdir.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
İşin üstadıdır. En büyüğümüzdür.
Sağ ol.
Evet.
Bence bu serüvende beni tek bırakmaz. Benimle birlikte o da yer. Yersin be. Yapar be.
Yer, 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 yer.
Yaptım be.
Sana kurban olsun.
Yemelisin.
Helal be.
Yemelisin.
Yiyoruz. Sen bize iki tane minik kes abi.
Sana kurban olsun.
Bakayım mı bir?
Yani anlık olarak yüzünüzdeki tepkiyi görmek istiyorum.
Allah.
Aç ağzını.
Nihat abim öncelikle büyüğümüz.
Hadi gel aç ağzını.
Yemek büyüğündür önce.
Uçak geliyor.
Anlamadım.
Bakın bekleyeceğiz bakalım o bakalım nasıl.
Ben yerim abi.
Yer misin abi gerçekten?
Yerim abi. Benim maldan şikayetimiz yok ki.
Ya da abi var ya kokoreci öveceğim diye bir gün zehirlenecek.
Abi yuttuk mu?
Hı?
Yutmak üzere miyiz?
Fazla yok, onun için çiğniyorum ama yeter.
Ha, daha çiğneme aşamasında.
Bende yalan olmaz.
Ya da istersen yutma çıkarabilirsin abi.
Sıra kimde Mevlüt gel.
Vallahi çıkarabilirsin.
Kendine yol yapıyor şu an. Kendi çıkaracak onun yolunu yapıyor ama olmaz.
Abi şunun kokusuna
55 abi.
Bakayım.
bir koklasana.
Oo, köfte yesek bugün ne yapsak?
Temas var mı abi?
Şimdi köfte mi kokoreç mi sucuk mu? İkisi hangisi olsun, hepsi hazır.
Hı?
Ben önce sevdiklerimizden başlayalım.
Çiğne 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 geviş geç.
Nasıl? Ne çiğniyormuşsun gibi? Ben bunu merak ediyorum.
Ben yuttum bak, dikkatini çekerim. Vallahi yuttum.
Vallahi yuttu bu arada. Sen ne?
Su var mı? Abi bana küçük bir su versene.
Abi afiyet olsun.
Abi hiç iyi değil ya, ben bir hava alacağım gel.
Ya su vereyim mi?
Yok gelince içeceğim abi. Lan salak mısın lan? Bu ne ya? Bunlar müşteriye mi abi?
Bunlar sizin.
Allah'ın aşkına.
Tabii.
Senin Allah'ın ağzımızın tadı yerine gelsin. Burada çiğ kokoreç yedik ya.
Gerçekten ya. Ne çiğniyormuş gibi? Lastik gibi miydi? Nasıl bir şeydi?
Kanka çok farklı bir his gerçekten, bunu denemezsen anlayamazsın.
Arkadaşlara da ver ya.
Sen de ısır bakayım. Al al al.
Ya gel gel kurban oldum.
Kamera var diye demiyorum. Gerçekten çok güzel.
Şimdi bu sucuk köfteyi de sucuğu da biz kendimiz burada yapıyoruz.
Dürüst olayım mı? Bak köfte de çok güzel ama sucuk muazzam abi. Abi bu adam. Ben önce bir o ilk kez deneyecek de ben bir yorumlayayım mı?
Hayatımda. Tamam.
Bakın.
Selamünaleyküm.
Ha.
Aleykümselam.
Gidemiyor muyuz ya?
Bak. Hiç mi sakatat yemiyorsun?
Hiç.
Ciğer yersin.
Ciğeri en son 8-9 yıl önce belki yemişimdir. Onu da yanlışlıkla yemişimdir. Bilerek yememişimdir yani.
Bence senin büyük bir ön yargın var. Ve sen onu bununla kıracaksın.
Ben.
Yani anı bir ölümsüzleştirelim dur. Şöyle mutlu aile pozu.
Gel bakalım.
Aa, Nihat abi.
Dur, kokuya bir...
Kokla.
İlk ısırışta Nihat abi de olması lazım.
Ya bu şey...
Yok yok bak kokusuyla tadı bambaşka. Nihat Beyciğim azıcık vaktiniz varsa sizi şöyle alabilir miyiz? Buyurun buyurun.
Usta 2,5 tantuni var.
Ayran içmek ister misiniz yanında?
Şimdi de yok, sonrasında içsin. Önce bir kuru kuru bir tadını alsın.
Usta 2,5 tantuni var ama.
Hemen hemen halledeceğiz.
Buyurun efendim.
Tadımı yapacak bu adam ilk defa kokoreç yiyor.
Evet.
Abi bana bir şeyler söyle ya.
Bakalım.
Rahat yiyebilmem için.
Ön yargısını kırsın, bir yatıştıralım arkadaşı.
Evet ya. Evet.
Abi süper ya. Yediğimi gevşiyorum.
O kadar rahatlatıyor mu abi ya?
Ondan, ayıpsın abi, ondan sonra tıkla.
O kadar diyor yani.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K hepsi var.
Aynen, aynen abi.
Hepsi var mı ya?
Hepsi var.
Hepsi var abi, sen kafanı yorma
Ver ya.
Yapış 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 yapış.
abi. Kuzu kokoreç abi süper yani, süper süper.
Ne yiyorsun? Dürüst ve objektif bir şekilde.
Ben şunun yorumunu rahat bir şekilde yapabilirim.
Alo.
Şimdi yıllarca çok fazla yere gittik ama hiçbirinde yiyemedim. Genelde gittik köfte yedik falan.
Bu şey ya.
Ön yargım var.
Geçeyim ben de.
Kokoreççiye gidip kumpiri yiyen insan olur ya, bu o.
Heh, o benim. Ön yargım kesinlikle var. Yenir mi? Yani her gün tercih eder miyim? Ya da arada sırada böyle tercih eder miyim? Bilmiyorum, emin değilim. Ama düşündüğüm kadar da kokusuyla eşdeğer değil.
O kokusu tatlı yok değil mi?
Kokusuyla tadı başka. Bu nasıl oluyor usta? Kokusuyla tadının farklı olması. <laughs> Ne oldu oğlum?
Yok mu ya?
Bunun arasına gidiyor geliyor, gidiyor geliyor.
Kokoreç benim damağımı gıdıklayınca ben şey oldum.
Kokusuyla tadı.
Tadını veren baharat kokusu da kendi orijinal koku. Sonuçta nereden girdi, nereden çıktı belli olan bir şey.
Evet.
Lezzetini de veren zaten o.
Biz bir ineğe kokoreç yedirsek abi, ananı avradını. Bu sefer sonra yedirsek böyle haftada bir 3-5 tane yese bunu.
Oo.
Sonra biz en son onu kestik.
Ya şimdi hayvanların doğasıyla oynamayalım.
Sonra onun bağırsağını aldık. Bu sefer duble kokoreç mi olacak?
<laughs> Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya.
Beğendin mi?
Çok. Harika. Ustam vallahi harika. Emeklerine sağlık. Sürekli tercih edeceğim kesinlikle bir şey değil. Ama lezzeti gerçekten. Kokusunu almasaydım daha iyi anlaşabilirdik. Bir onda bir sıkıntı yaşadım. Ama yerim bu arada bu yarımı. Ben bu arada bayağı yedim. Yediğimi düşünüyorum. Bundan sonra da...
Bence ön yargını kırdım. Bundan sonra devam edersin.
Evet, ön yargımı kesinlikle kırdım.
Tantuni ayran gerisi yalan. Devamı nasıldı? Onun devamı nasıldı?
İstanbul'da izleyelim.
Tantuni ayran, gerisi yalan.
Geldim abi, ben çıktım.
Her zaman.
Tantuni
Marş mı bu sefer
Gel bir şey diyeceğim.
Yok, bu öyle bir şey değilmiş ya.
söyleyince çıkacak gibi şey. Ben de büyüyünce Nihat abi gibi olmak istiyorum. Yani yaşım büyük, herkes sana saygı duyuyor. Diyor ki lan senin örneği.
Allah razı olsun.
Nihat abim ya. Gel bir şeyler söyleyek ya, bir
Ay
Gel abi.
şeyler söyle.
ne söyleyeyim ya?
Var mı söylemek eklemek istediğim bir şey?
Eklemek neler olmasın ki ya.
Ne demek istersin mesela?
Hepinizi çok seviyorum. Kokoreç yemeye bekliyorum arkadaşlar.
Çiğ kokoreç mi, pişmiş kokoreç mi?
Pişmiş kokoreç abi.
Vallahi.
Aa, süper. Kuzu kokoreç.
Buradan burada izleyenleri o zaman bir öperiz.
Bekliyorum. Aynen. Gönül öpücüğü. Canlar öpücüğü.
Hı.
Bu arada yaş kaç Nihat abi?
Daha ne yapayım ustalar ya. Yaşatmış abi. Yaşatmış ama iş bitmemiş, onu da söyleyeyim yani.
Kesinlikle, <laughs> kesinlikle bitmemiş.
<laughs> Tecrübeli sağlık lan sen nereden biliyorsun?
Ha. Yani iş
Görüyorum adamı. Adamı görüyorum.
Ne yaşadın adamla daha
senin
Neyi görüyorsun?
önce?
gülün yine alayım senin. Ha kardeşim senin gülün yani.
Ya her
Benim
Neyini gösterdin
tarafı kötü tarafa
ya gül
adama?
çekiyor.
lan, niye gülüyorsun?
Pis tarafa çekiyor.
Vallahi öpeceğim.
Ama sen şimdi bülünü yalayayım deyince ben gülesim geliyor.
<laughs> Biliyorum. Kardeşim beni düşünüyor ya. İş bitmemiş daha ya.
Ya abi gel, bunlar anlam.
Öyle diyoruz ya.
Abi bunlar fesat ya.
Vallahi billahi kardeş ya.
Abi vallahi fesatlar ya.
Siz hep fesatlık düşünüyorsunuz abi ya.
Bu işte hep.
Hanıma dedim lan, hanım bir çocuk daha yapalım dedim de.
Bu yaştan sonra ne yapacağız dedi ya.
Ama şimdi öyle ya. Bu ülke bir Nihat daha kaldıramaz Nihat
Neyse zaten.
Şimdi geldik 60 yaşına.
abi.
Çocuk diyelim ki varsayalım oldu. 80 yaşında askerim gidecek.
Olsun oğlum, biz ne yapacağız?
Gönderiyorsun, gözün kesiyor yani.
Ayıpsın abi, biz atarlıyız ya.
Seni bile gömer bu. Böyle durduğuna bakma.
Biz atarlıyız abi ya.
Ha şimdi baktım eskiden kimi kaldı?
Değil mi?
Doğru. Eski toprağın yeri her zaman ayrı abi.
Ayıpsın abi. Ay. Evet lan bidon bile patladı lan senin yüzünden. Ebesine bidon patladı lan.
Müşteri mi? Ben de böyle bir işletmeye sahip olmak istiyorum.
He, ebesine koydum. Gel. Acısız tamam. Usta iki tane tantuni var.
Tamam benden de selam söyle.
Gökhan ne diyor bak ben de
<laughs> Allah. Biz o zaman çayımızı içmeye gideceğiz. Adamlar da kokoreçini yesin. Nihat abim gel gel.
Buyur abim, geldim abim.
Sen de biz videonun kapanışı yapalım. Onur sen de oradan gör bizi. Şöyle bir üçlü bir kapanışımızı yapalım.
Aman beni iyi çek abi.
Evet, gerçekten ben öncelikle Can abi, ustam, Nihat abi
Peki abi.
Estağfurullah.
çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Allah razı olsun.
Vallahi böyle güzel
Biz teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ediyoruz.
Bir teşekkür geldiniz. Ben de bizi mutlu ettiniz.
bir muhabbet döndü.
Aynen. Onur ettiniz.
Bu arada arkadaşlar şu an bulunduğumuz yer Keyif Kokoreç.
Bizleri onur ettiniz.
Hemen şöyle sayfadan adresleri de ürün tanıtımı gibi. Eğer olur da videoyu görüp buraya girseniz Nihat abiye benden çok selam iletin. Bu benim için önemli.
Benden de kesinlikle.
Şöyle herkese teşekkür ediyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
O zaman Onurcuğum eklemek istediğin, söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani gerçekten buranın disiplini de gayet güzel. Hemen bir şeyler de öğrendim. Çayı mayı doldurmayı falan öğrendim. Ne anlatıyorsun yine arkamdan?
Ha yok lan, başka bir şey dedi.
Abi ne dedi?
De ben koymam.
Nihat abi bize saplama ya. Bize saplama ya.
Patlamadım işte. Öyle dedi de ben koymam dedim yani.
Durmak yok, saplamaya devam.
Devam, devam. Vallahi devam.
Nihat abi daha fazla koy.
Nihat abi de moda. Yani şöyle gerçekten çok keyif aldım.
Yani. Şimdi giderken de buna kayacak.
İyi ki bu videoda da bulundum.
Allah razı olsun.
Çok keyifliydi. Bunu da görmüş olduk, tecrübe etmiş olduk.
Allah razı olsun. Arkadaşlar Allah razı olsun.
Nihat abi bir şey sorabilir miyim?
Buyur abi.
Bizi sevdin mi abi?
Sonra. Çok sevdim hem de.
İşçiliğimiz nasıl?
Süper. 4 dörtlük.
Vallahi mi diyorsun?
10 üzerinden 10.
Nihat abim sen şimdi de ki videoyu izlemeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın de biz o ara seni öpeceğiz.
Abone olmayı unutmayın. Elinize atlarım.
<laughs>
Gülmeyin.
Abi muazzam.
Arkadaşlar Allah'a emanetsiniz.
Hadi kendinize dikkat edin.